Monosodyum glutamattan daha önce defalarca bahsettim. Şunda bulunur, bunda bulunabilir, bunu yemeyin, bunu çocuklara yedirmeyin gibi şeylerden çok defa bahsettim. Ve siz de doğal olarak hocam ben monosodyum glutamatı acaba hangi yiyeceklerde aramalıyım? Hangi yiyeceklerde monosodyum glutamat bulunur diye sormaya başladınız. Bu videomuzun konusu Çin tuzu. Namı diğer monosodyum glutamat. Bakalım bu 1908'de keşfedilen bu tatlandırıcılar günümüzde hangi ürünlerde kullanılıyor? Eskiden peynirden domatese, tüm konservelik ürünlere kadar kullanılan monosodyum glutamat yani MSG kaynakları günümüzde hala nerelerde bulunuyor? Bunlardan bahsedelim. Öncelikle monosodyum glutamat nedir? Bundan biraz bahsetmek istiyorum. Aslında bu laboratuvar ortamında L-glutamik asit dediğimiz bir amino asitten üretilen bir yapay maddedir. Bu amino asitten türetilen MSG maddesi yani monosodyum glutamat gıdalara tuzlu ve etli tadını verir. Yani adeta bir et yiyormuşçasına bir haz verir. Ve bu tat insanların hoşuna gider. Ve MSG maddesi bağımlılık yapar. Bunu yedikçe sonrasında tekrar bu ürünleri yemek istersiniz. Bu yüzden günümüz endüstrisinde, gıda endüstrisinde hala sıklıkla kullanılıyor diyebilirim. Birincisi fast foodlar. Bir fast food zincirine gidiyorsanız orada kullanılan köfteler, çorbaların içerisinde acaba bundan monosodyum glutamat var mı diye sorma hakkınız yoktur. Oradaki çalışanlar size bunların içeriğini beyan edemeyeceklerdir. Zaten bunların genellikle gizlidir. Bu tarifler kimseyle paylaşılmaz. Ama tükettiğiniz kızarmış tavuklar, hamburger köfteleri, nuggetlar, şinitzeller, sosisler, salamlar ciddi bir şekilde monosodyum glutamat içerebilir. Yani dışarıda fast food yiyorsanız muhtemelen monosodyum glutamata çoğunlukla maruz kalıyorsunuz demektir. Zaten çocukların bu endüstriyel hamburger tüketmelerindeki o zevki, sürekli tüketmek istemelerindeki temel neden içeriğinde bulunan monosodyum glutamattır. Hocam öyle şeyler söylüyorsunuz ki bunu ilk defa duyuyoruz. Bu aslında yeni bir bilgi değil ve bu fast food zincirlerinin çoğu yiyeceklerinde, etlerinde, salatalarında genellikle monosodyum glutamat bulunduruyorlar. Çünkü siz bunları yedikçe bir keyif alırsınız, beyindeki ödül merkezi uyarılır ve buna bağımlı hale gelirsiniz. Bir daha gitmek istersiniz, bir daha gitmek istersiniz. Fast food zincirleri de zaten bunu istemiyor mu? İkincisi, hocam ben fast food zincirine gitmiyorum ama markete gidiyorum. Markette nelerde bulunur diye soruyor olabilirsiniz. Cips ve atıştırmalık yiyecekler. Özellikle çocukların sinir sistemi etkilemesine rağmen hala ciddi bir şekilde kullanılıyor. Benden size bir tüyo, özellikle cipsler ciddi bir şekilde monosodyum glutamat içeriyor. Bu Çin tuzları adeta her yerdeler. Üçüncüsü çeşniler. Gittiniz, güzel bir çeşni aldınız, etinizi buladınız, tavuğunuzu ona terbiye ettiniz. Çok da güzel oldu. Hiç düşündünüz mü? Oradaki asıl zevk veren öğe monosodyum glutamat yani Çin tuzu olabilir mi? Gerçekten olabilir. Eğer çeşni alıyorsanız, gidip marketten hazır çeşniler tüketiyorsanız ya da bir fast food zincirine gittiniz ve oradaki salatayı çok beğendiniz, baharatı çok beğendiniz. Aslında içeriğindeki temel neden monosodyum glutamat olabilir.
Ve yedikçe bağımlı oluyor olabilirsiniz. Bu yüzden tükettiğiniz baharat karışımlarına ve çeşnilere dikkat edin. Etlerinizi, köftelerinizi yaptığınız o çeşniler aslında sizi monosodyum glutamata giderek daha bağımlı hale getiriyor olabilir. Dördüncüsü, belki de buna çok şaşıracaksınız, dondurulmuş hazır gıdalar. Hocam ben fast food zincirine gitmedim. Markete gittim, dondurulmuş bir köfte aldım. Dondurulmuş bir balık aldım. Dondurulmuş bir sosis aldım. Bunlar ciddi bir şekilde monosodyum glutamat içerebilir. Sadece içerik okumanız yeterli. Sadece markete gittiğinizde dondurulmuş bir gıda alırken arka yüzünü çevirmeniz ve içindekileri okumanız yeterli. Mesela dondurulmuş olarak dolaptan alacağınız bir sebze besin değerini kaybetmemesi için dondurulması onların besin değerini koruyabilir ve hiçbir faydasını kaybetmeyebilir, faydalı olabilir. Ama özellikle dondurulmuş hazır gıdalar ciddi bir şekilde monosodyum glutamat içerebilir. Börekler, köfteler, balıklar, makarnalar, pizzalar, domatesler, bunların içerisinde monosodyum glutamat olabilir. Sizleri korkutmaya çalışmıyorum. Sadece bu içerik varsa bu ürünü tercih etmeyin diyorum. Beşincisi çorbalar. Maalesef hazır çorbalar, restoran çorbaları ve bulyonlar ciddi bir şekilde monosodyum glutamat içerebiliyorlar. Neredeyse her yerdeler değil mi? Hazır çorbalar ciddi bir şekilde monosodyum glutamata sizi bağımlı yapabilir ve bunları tükettikçe tüketmek isteyebilirsiniz. Bu yüzden hazır çorba almadan önce, bulyon almadan önce, restoranda bir çorba tüketmeden önce acaba bunda monosodyum glutamat var mı sorusu aklınıza gelmeli. Ve markette yapacağınız alışverişlerde bunları içerik olarak, ibare olarak belirtmek zorundalar. Yani monosodyum glutamat içeren bir yiyeceği sanki yokmuş gibi lanse edemezler. Zaten içeriğine yazıyorlar, içerik okumanız yeterli. Altıncısı, aslında kendini tutamayıp bir önceki maddelerde de bahsettim. İşlenmiş etler, salam sosisler, pastırmalar. Diyeceksiniz ki hocam bizim Kayseri pastırmasında monosodyum glutamat olabilir mi? Olabilir. Markete gidin, arka yüzünü çevirin ve içeriğini okuyun. Monosodyum glutamat olabilir. İçerinde nitrit, nitrozaminler olabilir, renklendiriciler olabilir. Özellikle hazır etler, işlenmiş etler, salam sosis gibi tüm et ürünleri lütfen içerik okuyun. Monosodyum glutamat var mı yok mu bakın. Eğer varsa bu ürünleri tüketmeyin. Çocuğunuza yedirmeyin. Mutfağınıza sokmayın. İçermeyenleri tercih edin. Bu bir bağımlılık yapıcı madde. Bizim sinir sistemimizde adeta dalga geçiyor. Bizi kendine alıştırıyor ve yedikçe yiyesimiz geliyor. Çocukluk çağı metabolik hastalıklarının ciddi bir nedenlerinden bir tanesi monosodyum glutamat. Aslında direkt olarak toksik etkisi çok yokmuş gibi gözükebilir. Ama bu yedikçe yedirme etkisi bizi bunlara bağımlı yapıyor ve biz yedikçe hasta oluyoruz. Yedikçe daha fazla yiyesimiz geliyor. Endüstri monosodyum glutamatı ciddi bir şekilde kullanıyor. Bunun farkında olmalısınız. Mutfağımıza kadar gelmiş durumdalar. Kim artık pilavına bulyon atmıyor ki? Atmayın. Kim artık evde hazır çorba tüketmiyor ki? Tüketmeyin. Bu ürünlerden uzak duralım. Bu ürünler monosodyum glutamat kaynağı olabilir. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Hoşçakalın.